Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Sıfırdan on üçe serimizdeki köyümüz belediye binası sekiz bildiğiniz üzere. Burada çok güzel ganimet saldırıları yapıp savunmalarımızı yükselteceğiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi videoya gelecek olursak dört tane inşaatçımız boşta arkadaşlar. Uzun zamandır buraya girip ganimet kasamıyorum. E, vakit kaybetmemek için de sürekli buraya gelip buradan altın madenini, iksir toplayıcıları basıp bunların seviyesini yükseltiyorum. Çünkü amacım inşaatçıların boş kalmaması. Savunma yükseltmesem de bu toplayıcıları yükseltmeye özen gösteriyorum. dört tane inşaatçımız boşta. Bunları sizlerle birlikte doldurmayı düşünüyorum. beş saat on sekiz dakika sonra da laboratuvarımız boşa çıkacak. Kullanacağımız ordu ejder ordusu arkadaşlar. Normalde okçu barbar kombinasyonu kullanıyorum. Fakat diğer hesaplarımdan sürekli saldırı yaptığım için bu hesaptan fazla vaktim olmuyor. Ejder kullanarak bol bol altın kasıp ganimet kasıp e, savunmalarımızı yükseltmeyi hedefliyorum. Bu doğrultuda ejder kullanacağım. Bilgilendirmesini yapayım. Hemen ben köy aramaya başlıyorum. Başlangıç için çok güzel bir köy buldum arkadaşlar. Köy binası sekiz. Ejderlerimizi kullanarak Allah'ın izniyle burayı üçleriz. Şimdi hava püskürtücü bu tarafa doğru baktığı için biz alt taraftan saldırımıza başlıyoruz. Zaten ölü bir köy, ganimetin hepsi dışarıda. Fakat şu içerideki kara iksiri almayı istiyorum. O yüzden köyü üçlemek için saldıracağım. Şuradan bakın, elektrolarımı yaydım. Elektro dedim pardon, normal ejderlerimi yolladım. E, ağzım alışmış, kusura bakmayın sürekli elektro saldırısı yapmaktan. Hava savunmalarını gördüğüm noktalarda öfke büyülerini kullanacağım. Hatta şurada Klan Kalesi'nden gelen yıldırımı da attım. Klan Kalemizde asker de yok arkadaşlar. Bunun bilgilendirmesini de yapayım. Barbar Kralımı şuradan gönderdim. Şimdi güzel. Elektro, yine elektro dedim. Ejderlerimiz bayağı güzel ilerledi. Şurada bir öfke büyüsü daha yaptım. Son öfke büyümüzü bekletiyorum. Şuradaki hava savunmasına yakın yerde kullanacağım. Şimdi belediye binasını almak üzereyiz. Hava savunması da inecek şurada. Daha sonrasında hemen şurada bir öfke büyüsü daha kullanıyorum. Ejderlerimiz güzel ilerliyor. Hatta ikinci seviye olmasına rağmen bayağı erittiler. Laboratuvarda ejderi üçüncü seviyeye getirseydim şu an köyü tahmin edemiyorum arkadaşlar. İçinden geçmiştik diyebiliriz. Yine geçtik ama diğer türlü daha kolay olacaktı. üç tane ejderimiz değil de beş tane ejderimiz kalacaktı diyebiliriz. Şimdi Barbar Kralımızın özelliği de var. Güzel oldu. Ejder saldırısı ganimet için çok fazla tavsiye etmiyorum. Fakat ben bir içerik üreticisi olduğum için farklı tarzda videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden bugün ejder saldırısı yapıyorum arkadaşlar. Normalde köy binası sekizde sizlerin genellikle okçu barbar ya da goblin ordusu kullanmasını tavsiye ederim. Ve ölü köylere saldırmanızı da tavsiye ederim. Fakat e, buralara saldırırken genellikle biraz daha düşük kara iksir alabilirsiniz. Çünkü askerleriniz içeri giremeyebilir.
Ama daha fazla saldırı yapıp daha çok ganimet alırsınız. Aralıksız olarak kasacaksanız tabii ki okçu barbar. Fakat böyle va- vaktiniz fazla yoksa ejder yapabilirsiniz. İlk saldırımız bu şekildeydi. Hemen ikinci saldırımıza geçelim. Güzel bir ganimete sahip bir köyle daha karşılaştık arkadaşlar. Köy binası sekiz, bir tane hava savunması da şu an inşaatta. Bu da çok güzel. Şurada hava püskürtücü var. O yüzden biz tersten saldıralım. Şöyle bir ejder buraya gönderelim. Bir tane buraya gönderelim. Şuradan da barbar kralı göndermek istiyorum. Süre kaybetmeyelim. Şimdi buralar alındığına göre şöyle yatay olarak bıraktım. Klan kalesini de gönderdim. Öfke büyülerim hazırda bekliyorum. Hava savunmalarına biraz daha askerlerim yaklaşsın. Şöyle şurada bir öfke büyüsü kullanalım. Diğer öfke büyüsünü de şurada kullanacağım. Fakat şuna bir yıldırım atmak istiyorum. Şurada ejderlerimiz ölmesin. Bakın koşu yoluna doğru öfke büyülerini gönderiyorum. Balonumuz orayı aldı. Çok güzel. Diğer öfke büyüsünü de artık kullanmamıza bile gerek yok ama elimizde kalmaması adına atabiliriz. Bekleyelim. Kullanmazsak daha güzel olur tabii ki. Maliyetten düşmüş oluruz. Kullanmayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Çünkü okçu kulesi, bir tane de büyücü kulesi var. Şuradaki Tesla'ların verdiği hasar önemli değil. Neredeyse bütün ejderlerimiz yaşıyor. Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Yıldız anlamında üç yıldız alacağız. Fakat süre olarak bakalım, belki inşaatçıları yıkmayı beklemeyebilirim. Çünkü kupamı çok fazla yükseltmek istemiyorum. Güzel bir e, ganimetin olduğu kupa aralığı yakaladım. <clears throat> Pardon. Bu kupa aralığını kaybetmek istemediğim için belki üç yıldız almadan savaşı sonlandırabilirim. E, o kupa aralığında sizlere söyleyeyim arkadaşlar. E, şu an köy binası sekizdeyim. Böyle gümüş iki ile gümüş bir arasında güzel bir ganimet buldum. Burada takılıyorum şu an için. Köy binası sekiz için söylüyorum. Evet, şu son savaşı, son inşaatçıyı almadan yüzde doksan dokuzda savaşı sonlandıracağım. Normalde oraya ejderlerimiz gitseydi üç yıldız alacaktık ama dediğim nedenden dolayı gitmedim. Güzel bir ganimet aldık. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Muhteşem bir ganimet geldi arkadaşlar. Burayı bir sıfırlayalım hızlıca. Şimdi saldırımızı nereden yapabiliriz? Bakalım. Hava savunmaları dağınık. Bu bize sıkıntı yaratabilir. Hava püskürtücü bu noktada. Bu noktayı kullanmamız gerekiyor. Şuradan bir bal-, e, balon diyecektim. Ejder gönderelim. Şöyle gönderdim. Daha sonrasında da şöyle yatay ejderlerimi bıraktım. Dondurma büyümüzün olması güzel arkadaşlar. Hava savunmasının bir tanesini dondurabiliriz en azından. Hemen Barbar Kralımızı da şuradan yolladım. Öfke büyülerimi henüz kullanmadım. Şurada bir tane atalım. Şurada da bir tane atalım. Son dondurma büyüsünde buradaki hava savunmasına bekletmek istiyorum. Çünkü ejderlerimiz kayarsa arkadaşlar, e, burada bize sıkıntı olabilir. Barbar Kralımızın özelliğini yavaştan basalım. Dondurmayı hala kullanmadım bakın. Şuralar bir temizlensin. Ejderlerimiz yaklaştı. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi atalım.
E, dondurma büyüsünü de yavaştan şu noktada kullanıyorum. Ejderlerimiz oradaki hava savunmasını indirdi ve üç yıldızın sahibi olduk. Gayet güzel saldırdık. Ejderlerimiz bakın bir de ikinci seviye. Bir de üçüncü seviye olsaydı neler yapardık onu bir düşünün. Ganimeti sıfırladık. Bütün köyü temizledik. E, şuradaki altınları da alalım. Gayet güzel ilerliyoruz. üç savaşımızda da yüzde yüz aldık ve çok güzel ganimetlerin sahibi olduk. Ganimet kasmaya devam ediyoruz. Depolarımızı doldurup daha sonrasında da zevkle harcayacağız arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir ganimet buldum arkadaşlar. Bir kısmı şuradaki toplayıcılarda, bir kısmı da depolarda. Şimdi ejderlerimiz olduğu için dışarıdaki ganimeti alıp çıkmaya çalışmayacağım. Bütün ganimeti almaya çalışacağım. O anlamda kenarları temizlememiz önemli. Şuralardan birer tane ejder bıraktım bakın. Ee, daha sonrasında şurayı ve burayı aldıktan sonra ejderlerimizi ortadan yavaşça yollayacağım arkadaşlar. Sonrası zaten ejderlerin elinde olan bir şey. Şuralardan gönderdim. Klan Kalesi desteğimizde nasıl yapalım? Atıcı vardı. Klan Kalesi desteğini de şuradan Barbar Kral'ın arkasından gönderelim. Hemen bir öfke büyüsü, dondurma büyümüzün olması da güzel bir şey. Ee, nasıl yapalım, nasıl yapalım? Şurada donduralım. Hava püskürtücüye bu sefer dikkat etmedik. Keşke ona baksaydık. Tersten saldırırdık. Şurada bir öfke daha atmak istiyorum. Son kalan öfkemizi de birazcık bekleteceğim. Şu püskürtme bayağı bir sıkıntı yarattı ama olsun. Balonlarımız olsaydı daha güzel olacaktı. Ama atıcı gelmiş. Yapacağımız bir şey yok. Hava püskürtücüyü de aldık. Zaten burada bir tane hava savunması kaldı arkadaşlar. Onu da şimdi ejderlerimiz hemen imha edecektir. Bir öfke büyüsü daha gönderdim. Depoda alınırsa arkadan hava savunması rahat bir şekilde indirilir derken hava savunmasını da aldık ve üç yıldızın sahibi olduk. Buradaki bütün ganimeti indirdik arkadaşlar. Maşallah diyelim. Gerçekten güzel ilerliyoruz. Ejderle de ganimet kasması eğlenceliymiş vallahi. Bayağıdır kullanmıyordum. Şimdi atıcılarımız iş yaptı. Barbar Kral önden tankladı. Yan taraftan da onlar indirdi. Balonlarımız olsaydı öfkeyle birlikte şu merkez taraftaki hava savunmalarını daha kolay indirirdik. Bu sayede de ejderlerimiz dört tane değil de altı tane kalabilirdi tabii ki. Almış olduğumuz ganimet bu şekilde, bir sonraki saldırımıza geçebiliriz. Güzel bir ganimeti olan köy daha bulduk arkadaşlar. Depomuz zaten neredeyse full olmak üzere. Kara iksiri güzel olduğu için buraya saldıralım dedim. Şimdi hava püskürtücü burada olduğu için hemen tersinden doğru saldırımıza başlıyoruz. Köşelerde bir şey yok. Birazcık şuraları alalım. Ondan sonra orta taraftan ejderlerimizi göndereceğim. Şöyle yavaştan ekranı kaydırdık pardon. Şöyle hemen ejderlerimi yolladım. Şuradan da klan kalesini gönderip şuraya da bir tane yıldırım büyüsü atıyorum.
Şimdi balonlarımız da varken öfkelerimizi güzel kullanalım. Onlar çünkü hızlı bir şekilde savunmalara ulaşıyor. Diğer öfke büyümüzü de yavaştan şurada kullanalım. Koşu yollarına doğru gönderiyorum. Ejderlerimizin şuradan da barbar kralımızı gönderirsek tam olacak. Güzel bir üç yıldız aldığımızı düşünüyorum. Hava savunmaları indi. Bir tane şurada kaldı. Onu da indirmek adına hemen bir öfke büyüsü takviyesi gönderdim. İki tane ejderimizden bir tane kaldı bu tarafta. Ee, o da dönmedi. Neyse, arka taraftaki ejderlerimiz bir şekilde orayı temizleyeceklerini düşünüyorum. Barbar kralımızın özelliğini bastık. Rakip barbar kralın az bir canı kaldı. Çok fazla ejderimiz var. Aslında şu öfke büyüsünü yukarıdaki iki, iki tane ejdere değil de alt taraftakilere saklasaydım daha garanti olabilirdi, olsun. Şimdi iki yüz iki bin iksir var. Bunu içeride bırakmak istemiyorum. Ejderlerimiz güzel. İksiri de almaya başladı. Ee, daha sonrasında havan alıp hemen sol taraftaki hava savunmasına kayacaktır. En azından iki tanesi. Dediğim gibi oldu. Oradaki hava savunmasının inmesi bizim için önemli. Şu an inmiş durumda ve üç yıldızın sahibi olduk. Maşallah ejderlerle e, bayağı bir belediye binası sekiz üçledik arkadaşlar. Ganimet anlamında da depolarımız doldu taştı. Şimdi e, vermiş olduğumuzun emeğin karşılığında bunları harcayacağız. Eğlenceli olacak. Bakalım neler yükselteceğiz. Tamamlandı savaşımız. Şuradan bir çıkış sağlayalım. Aldığımız ganimet böyle. Şimdi köyümüze gelelim. Neler basabiliriz? dört tane inşaatçımız boşta. İlk olarak bir laboratuvara gelelim arkadaşlar. Laboratuvarda ejderi yükseltmem gerekiyor. Şuradan göstereyim. Öfke büyümüz yüksek. Şifa büyümüzü de yükseltebiliriz ya da ejderi yükseltebiliriz. Ben tercihimi ejderden yana kullanmak istiyorum. Çünkü hava saldırısını bu seviyelerde çok kullandığım için ejderle de klan savaşlarında bayağı bir güç toplarız dedim. O yüzden ejderi yükseltelim. Kitabımızı kullanmayacağım çünkü beş gün için gerek yok arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda kullanmamız daha mantıklı olacaktır. Şimdi iksirimizi harcadık. Gelelim dört tane inşaatçımıza. Buradan neleri yükseltebiliriz? Bakalım, alt tarafa doğru inelim. Bir barbar kralımızı basalım arkadaşlar. kırk bin kara iksirimiz olmuş. Şuradan yirmi altı bin karşılığında barbar kralı bastım. İnşaatçılarımızın üç tanesi kaldı. Şimdi iksirle de bir şey basmamız lazım. Çünkü bütün altın yetmeyebilir. Büyücü kulesi var, bomba kulesi, hava savunmaları var. Şimdi hava savunmaları benim için bu seviyelerde önemli. Çünkü genellikle ejder saldırıları yapılıyor ee, bana da. O yüzden hava savunmasının iki tanesini de basacağım. Şuradan iki milyon karşılığında bastım. Diğer hava savunmasını da basalım. Şuradan bir iki milyon karşılığı daha bunu basalım. Kalan bir milyon yedi yüz üç bin altınımız var. Şurada içeride olan da birazcık ganimetimiz kalmış. Bunu da toplayalım. Baktığımızda neyi yükseltebiliriz? Kara kışlayı yükseltirsek ne oluyormuş? Valkyrie açılıyormuş. Valkyrie zaten bizde açıktı ya.
Evet, Valkyrie'miz açık. Hatta golemimiz bile açık. Kara kışlayı basmayabiliriz. Normal kışlada bir şey açılacak mı? Pekka. Pekka'mız da açık zaten. Onu da yine kontrol edelim. Evet, Pekka'mız da açık. Bunları basabiliriz, basmayabiliriz. Savunma anlamında yükseltme yapmamız daha mantıklı olacak. Burada da büyücü kulesi var bir tane. bir milyon yedi yüz. Alt tarafta da bir milyon iki yüz var. Yüksek savunmalardan basabiliriz. Şimdi şöyle yapalım. bir milyon yedi yüzlük büyücü kulesini basalım. Kaç kalıyor? dört yüz bin e, altınımız kalıyor. Onunla da birazcık duvar basalım. Bütün altınımızı sıfırlayalım. Şuradan gelelim basalım arkadaşlar. bin yedi yüze kadar düşüreceğim. Şu pembe duvarlardan da en azından kurtulmuş oluruz. Şimdi son duvarımızı da basalım. Evet, bir milyon yedi yüz bine getirdik. Hemen geldiğimizde şuradan savunma anlamında önemli olan büyücü kulesi de bittikten sonra bayağı bir rahatlayacağız. Köyümüz güzel ilerliyor. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince Ejder Birliği ile ganimet kastım ve bayağı güzel depolarımızı fullledik. Şu an iki milyon altı yüz bin iksirimiz var. Bunu harcayacağımız yer bile kalmadı. İlk inşaatçım boşaldığında büyük ihtimal ya kara iksir sondasını yükseltirim. E, varsa evet bir milyon iki yüz elli ya da kışla, kara kışla bunları yükseltebilirim. Tabii ki elimde altın olursa savunma da basabilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.